Hamas'tan İsrail'e tarihi gözdağı, infaz edeceğiz. Hamas sözcüsü, Gazze'de sivilleri hedef alan İsrail'e, sivillere yönelik her saldırı için bir rehine infaz edilecek diyerek karşılık verileceğini açıkladı. Hamas sözcüsü, Gazze'de sivilleri hedef alan İsrail'e yönelik açıklamada bulundu. Düşmanımız insanlık ve ahlak dilinden anlamıyor. Biz de anladıkları dilden konuşacağız dedi. Açıklamasının devamında sivil katliamı yapan İsrail'i tehdit eden Hamas sözcüsü, bundan sonra Gazze'de sivillerin evine yapılan her saldırı için elimizdeki rehinelerden birini infaz edeceğiz ve görüntüleri yayınlayacağız ifadelerini kullandı. B M Genel Sekreteri Gazze'de artan sivil can kaybından endişe duyduğunu belirterek İsrail'e tüm operasyonlarını uluslararası insani hukuk çerçevesinde gerçekleştirme çağrısı yaptı.